Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu. Sevgili dostlar, aziz kardeşlerim, hoş geldiniz. Cenab-ı Hakk'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bugün efendim evhamlarımız, vesveselerimiz, korkularımız, bunlardan nasıl kurtulacağız? Ölüm korkusu etrafımızı sarmış, sarmalamış ve haberlerin başında işte şu kadar insan öldü diye başlıyor. Hakikaten bir konudan ne kadar çok bahsederseniz insanlar o konuyla ilgili düşüncelerini yoğunlaştırırlar. Depremden çok bahsederseniz sürekli insanlar hafif bir sallantı olsa hemen kendisini aşağıya atıyor. Veya işte yağmur yağdı, sel oldu dese herkes etrafına bakacak. Benim de evim sele gider mi? Benim de alt katta oturuyorum. Evim içi su dolar mı? Veya bir yangın olsa hemen insanlar panik haline geliyor. Acaba mutfakta tüpü açık mı bıraktım? Elektriği prizde mi bıraktım? Yoksa çocuklar arka odaya geçti, orada işte prizle mi oynadılar? Sürekli bir konuyu ne kadar çok anlatırsanız insanlar o konuyla alakalı o kadar ilgi kuruyorlar. Şimdi dünyada en çok anlatılan nedir? İşte bir virüs var. Sonra ne var? Ekonomi var. Ekonomi, virüs, siyaset. En çok insanlar bunlarla meşgul olduğu için bunlar hep haberlerde, sosyal medyada çok gezdiğinden dolayı ne oluyor? İnsanlar ister istemez bu konuyla alakalı zihinlerini, akıllarını, kafalarını meşgul ediyorlar. Şimdi bir soru şöyle geldi. Bende evham var diyor. Ölüm korkusu yaşıyorum diyor. Tabii evham herkeste olur. Hayaliniz varsa, değil mi? Düşünce melekeniz varsa evham var. Evham olabilir. İnsanda vesvese olabilir. Vesvesesiz insan olmaz. Çünkü şeytana uğraşmadığı insan yok. Şeytan insana nasıl zarar verir? فَاَزَلَّهُمُ şeytana مَالَهُمْ. Yani fezeyyene şeytana malehum. Şeytan onlara kendi işlerini çok süsler, püsler, çok cazip gösterir. Rabbi e'ûzü bike min hemezâti şeyatin. Ya Rabbi, şeytanın bütün vesveselerinden sana sığınıyorum. Le uğviyennehum ecmaîn diyor şeytan. Ben onların hepsine ihva vereceğim diyor. İhva vehimdir, korkudur, endişedir, kaygıdır. Onu vereceğim diyor. Ellezî yuvesvisu fî sudûrin nâs. Şeytan insanın göğsüne, kalbine, hayaline vesvese verir. Allah diyor bunu yani. Dolayısıyla Bize şeytandan hiçbir zaman hayır gelmez. Çünkü şerrin temsilcisidir. Her türlü kötülüğün, haramın, çirkinliğin, insanın aklını, kafasını, zihnini bulandıran her şeyin kaynağı şeytandır kardeşim. Bunun başka yolu yok ki yani. Şimdi ne yapacaksın? Yani şeytana kapılacak mısın? Yok, kapılmayacaksın. Yani şimdi bir sel gidiyor. Siz sel gidiyorsa, arabalarla sürüklüyorsa siz de herhalde o seli yararak karşıdan karşıya geçemezsiniz, değil mi? Tedbir alırsınız. Dikkat edersiniz. Ha selin ortasından mı kaldınız? Bir şekilde oradan kurtulmaya çalışırsınız. İmdat istersiniz. Biraz dik durursunuz. Biraz geriye çekilirsiniz. Şunu söylemek istiyorum. Her insanda, her meşgul şeytan her insanla meşgul olur. Evhamlarım var, olabilir. Kuruntularım var, olabilir. Bir takım böyle endişelerim var, meraklarım var. Olabilir. Gelecek endişesi, merak, yarın ne olacak, yarın başıma ne gelecek, çocuklarım ne olacak, eşim ne olacak, ya param bitiyor, ne yapacağım? Biraz hastalandım, daha da kötü olabilir miyim? Ya virüse yakalandım, acaba ölür müyüm? İnsan kendisini şeytanın bu vesveselerinden, şeytanın bu vehimlerinden kurtarması lazım. Onun için Kur'an-ı Kerim bize baştan söyler. Ve kur Rabbi e'udhu bike min hebezati şeyatin. Ya Rabbi, şeytanın bütün vesveselerinden, vehimlerinden, kalbimle, aklımla, ruhumla, hayalimle uğraşmasından sana sığınıyorum. Hemezat işi. Hemezlerin içine her şeye koyabilirsiniz. Şeytandan gelen her duygu. Unutmayın. Sizi endişeye sevk eden, sizi üzüntüye sevk eden, sizi korkutan, sizi ürküten ve sizi moralinizi bozar. Sizi kara kara düşündüren, yani böyle ödese ödü patlayan, karanlıktan korkan, yürümekten korkan, arabaya binmekten korkan, bunlar varsa bunların hepsi şeytandandır kardeşim. Yani senden ne kadar böyle seni panikleten, seni korkutan, seni ürküten, seni kafanı karıştıran her şey şeytandandır. O zaman ne yapacaksın? Bu bir. İkincisi seni mutlu eden, sana müjdeli haberler gelen, içini rahatlatan, ruhunu ferahlatan, hayalini süslenen, güzel rüyalar görmene vesile olan, mutlu, umutlu, sevecen, neşeli, bunların hepsi meleklerdendir. Bunu bileceğiz. İki tane ruhani varlık vardır. Biri melekler, biri şeytanlar. Hazreti Adem cennetteyken eşiyle beraber ne güzel yaşıyorlar. Cennette yok yok. Ama gün geliyor, Allah diyor ki bütün meleklere, Adem'e diyor secde edin. Adem'i büyük tanıyın. Adem sizden daha üstün, daha mükemmel bir varlık.
Ve lekad kerremna beni Adem. Ben Adem oğlunu mükerrem yarattım. Sizden daha üstün yarattım. Lekad halaknal insana fi ahseni takvim. İnsanı en güzel surette yarattım. Yani bu Adem sizden çok üstün. Siz ona hizmet edeceksiniz. Şeytan da o zaman iblis adıyla cennette. Bütün melekler secde ediyor. İblis secde etmiyor. Niye? Çünkü iblis melek değil. İblis mükellef bir varlık. Günah işleyebilen, sevap işleyebilen, bir varlık, isyan edebilen, karşı koyabilen, ben de varım diyebilen bir varlık. İnsan gibidir yani. Ama meleklere Cenab-ı Hak la ya'sunallah ma emerhum ve yef'alune ma yu'marun. Melekleri Allah isyan etmeyecek şekilde yaratmış. Melekler isyan etmez. Melekler ne emredilirse onu yapar. Hani melek gibi çocuk dersiniz değil mi? Ne desen yapar. Yaramazlık yapmaz. Annesini üzmez. Ha melek gibi çocuktur. Niye? Çünkü şeytan daha ona girmemiştir. İşte şeytan isyan etmiştir. Adem'e secde etmemiştir ve cennetten kovulmuştur. O zaman ne demiştir? Ben de senin bütün neslinden intikam alacağım demiştir. Hepsini ıgva edeceğim, hepsini korkutacağım, hepsini kandıracağım demiştir. Vehim geliyorsa şeytandandır. Ne yapacaksınız? Yani şimdi size bir yerden diyelim ki binanızda bir yerden su sızıyor. Çağırırsınız, getirirsiniz insanları, değil mi? Tesisatçı getirirsiniz, o bulur. Veya bir yerden bir elektrik kaçağı var veya bir doğalgaz kaçağı var. Uzmanları getirirsiniz. Onlara bakarlar, ederler. Ona göre çaresini bulurlar. Yani şimdi burada bir kaçak var. Burada bir kaçak var. Bu kaçağa karşı bizim yapmamız gereken bir şey vardır, bileceksin. Bu vehim, bu korku, bu endişe bana nereden geliyor? Bir mümin ölümden korkmaz. Niye? Çünkü ölümü yaratan Allah. Ölümden niye korkayım ben ya? Hayat ne kadar büyük bir gerçekse ölüm de o kadar bir gerçek. Sağlık ne kadar büyük bir gerçekse hastalık da o kadar büyük bir gerçek. Zenginlik, varlıklı olmak ne kadar büyük bir gerçekse fakirlik de o kadar bir gerçek. Yani melek ne kadar bir gerçekse şeytan da o kadar bir gerçek. Kur'an-ı Kerim melekten de bahseder, şeytandan da bahseder. Yani ateş ne kadar büyük bir gerçekse rüzgar ve su da o kadar bir gerçek. Birbirinin tersidir bunlar. Bunlar olması lazım. Bu olmazsa olmaz. Bu dünyada zıtlar olacak ki mücadele olsun, müsabaka olsun, yarış olsun, zevk olsun. Nerede hareket orada bereket. Yani şimdi bir insana hiç şeytan dokunmuyorsa o insan ya akli dengesini kaybetmiştir Anormaldir. Bir insanla şeytan uğraşmıyorsa o insan yaşantısı itibariyle ruhi bir problem var. Akli ve ruhi bir problemi vardır. Aklı başında yerinde, aklı başı yerinde bir insan. Yani haram, helal, hayır, şer, iyilik, kötülük, seyyiat, hasenat, Allah'ın emri, Allah'ın yasakları, yasadıkları varsa, bir insana bunlar varsa, yani bu insanla şeytan uğraşır tabii ya. Şeytan iki kişiyle uğraşmaz. Biri ölüler, biri deliler. Yani ölüyle niye uğraşacak? Zaten kabre girmiş. Deliyle niye uğraşsın? Zaten adamın aklı şey yok. Biz aklımız başımızda, imanımız yerinde ise şeytan bizimle uğraşacak. Ne yapacağız? Uğraşıyorsa şeytana karşı tedbirleri alacağız. Tedbirler ne? Önce iman. İman tedbiri bizi sürekli hazır hale getireceğiz. Cenab-ı Hak ne diyor? Ben size şah damarınızdan daha yakınım. Ben sizin kalbinize girerim diyor Allah Kur'an'da. Benim kalbim Allah'ın aynasıysa, Cenab-ı Hak bana şah damarımdan yakınsa ve bana benden daha yakınsa ben önce bunu bileceğim. Allah benimle. Ve huve ma'akum eynemâ kuntum. Nerede olursanız olun Allah sizinle beraberdir. Ve izâ se'eleke ibâdî fe inni garib. Ya Muhammed diyor, kullarım beni senden sorarlarsa onlara ben yakınım. Garip Allah diyor. İnnehu garibun mücibit davet. Allah çok yakındır bize ve dualarımızı da icabet eder. Ya Rabbi dedin, buyur ey kulum diyor Allah. Bak Ya Rabbi dediğin zaman Allah buyur diyor. Sen imanın duyar bunu. Sıkıştın, daraldın, bunaldın, ne yapacaksın? Ya Rabbi diyeceksin ya. Değil mi? Ya Rabbi diyeceksin. Sen Allah'a inanmışsın. Kalbin Allah'ın, ruhun Allah'ın, duyguların Allah'ın, her şeyin Allah'ın ise Allah'a tabii müracaat edeceksin değil mi yani? Beni yaratan, yaşatan, duygularımı işleten, beni konuşturan, gördüren, işittiren, beynimi çalıştıran, kan dolaşımımı sağlayan, sinirlerimi hareket ettiren ve beni yaşatan Allah ya. Ya şimdi beni yaşatan Allah'la ben Allah'la beraberim. Ve Allah benimle beraber. İnni ma'akuma diyor. Ben sizinle beraberim diyor. Bak inni ma'akuma. Esma'u ve era. Ben görürüm, işitirim diyor Allah. Kime söylüyor? İnsana söylüyor. Kim o insan? Musa Aleyhisselam'la Harun Aleyhisselam. Allah onlarla beraber de Allah bize beraber değil mi kardeşim? Allah'la beraber olduğumuzu. İhsan mertebesi. Allah'ı görür gibi ibadet etmek. O seni görmüyor. Sen onu görmüyorsan o seni görüyor zaten. Allah görüyor. Görmese sen görebilir misin? İşitmese Allah sen işitebilir misin? Konuşmasa Allah sen konuşabilir misin?
İmanımızı çok sağlam hale getirmek. İman hem nurdur hem kuvvettir. Hakiki imanı elde eden adam kainata meydan okur diyor Üstad. Yani kainata meydan okuyorsun. Kalbuki şeytana şeytan kim ki ya? Kainata meydan okuyorsun. Öyle bir iman kuvvetin var ki. Çanakkale'de ecdadımız ne yapmış? Değil mi? 7 düvele bütün dünyaya meydan okumuş. Neleri vardı? Silahları o kadar değil. Bombaları değil, uçakları değil. Yok. Neyle? İmanıyla. Yani iman nedir? İman nedir? Çanakkale'de 250 bin, 300 bin biz şehidi niye verdik? Çünkü onlar görüyorlardı ki bu hayattan daha ötede bir hayat var, sonsuz bir hayat var. O hayat bu hayattan daha güzeldir. Şehadet mertebesine inanmış ve ölüme inanmış. Ölümün arkası ölümün önünden çok güzeldir. Vel ahiretu hayrun minel ula diyor Kur'an-ı Kerim. Ölüm sonrası ölüm öncesinden daha hayırlıdır. Allah diyor. Allah demiyor mu? Diyor, Allah diyor. Ölüm ellezî halakal mevte vel hayatı. Allah önce ölümü yarattı, sonra hayatı yarattı. Ölümden önceki hayat Kur'an'a göre hayat değildir. Ve inne darul ahiret lehiyel hayvandır. Gerçek hayat ahiret hayatıdır Kur'an-ı Kerim. Bu dünya hayatı böyle geçici bir hayat ya. Bir rüya gördük işte uyandık. Hayal gördük uyandık. Dolmuşa bindik. Biraz yürüdük sonra geri indik. Ahiretten geldik biz. Ahirete gidiyoruz. Nereden geldik biz kardeşim? Ahiretten gelmedik mi biz? Ahiretten geldik. Hazreti Adem'i Cenab-ı Hak yarattı. Yarattı bütün bizde Allah yarattı. Ve Hazreti Adem'in genlerine bizi koydu. Ondan sonra biz de işte Cenab-ı Hak takdir etti. Süreçlerine dünyaya geldik, yaratıldık. Var edildik. Adem bizim babamız. Senin baban nereli? Nereli? Adanalı. Senin baban nereli? İzmirli. Senin baban nereli? Vanlı. Senin baban nereli? Trabzonlu. Sen nerelisin? Trabzonlusun. Öyle değil mi? Ben babam nereli? Hazreti Adem cennetti. Ben de cennetliyim. Asıl vatanım orası. Cennet neresi? Ahiret. Şimdi ben cennetten geldim insan olarak. Zaten ruhum cennetten geliyor. İnsan olarak cennetten geldim dünyaya. Geri nereye gideceğim? Geri oraya gideceğim. Nasıl gideceğim? Ölüm perdesini şöyle bir aralayacağım. Ölüm perdesini şöyle bir çekeceğim. Bildiğin perde ya işte odanızın perdesi kardeşim. Şöyle perde araladı. Ha bir de baktın ki ahiret orada. Oraya gideceksin. Şeytan korkutuyor. Şeytan diyor dostlarını korkutur. Kur'an-ı Kerim. Yuhavve evliyahu. Şeytan dostlarını korkutur. Biz şeytan dostu değiliz ki ya. Biz şeytan düşmanıyız. İnnehu aduvvun mudillun mübin diyor Kur'an-ı Kerim. Şeytan sizin en açık, en can düşmanınız, can düşmanımız, namus düşmanımız, din düşmanımız. Hakikaten şeytan bizde olan her şeyin düşmanıdır. Hayatımızın düşmanı, namusumuzun düşmanı, dinimizin düşmanı, her şeyin düşmanı. Yani şimdi düşmandan sana bir korku, bir endişe geliyorsa tedbirini alacaksın. Tedbir ne? İşte imanının farkına varacaksın.
Öyle değil mi yani? Kainata meydan okuyabilecek bir imanın farkına varacaksın. Türkiye'yi ezemediler değil mi? Dize getiremediler. Ne Avrupa'sı ne Amerika'sı. Getirdi mi dize getirdi mi? Getiremediler. Ne yaptık? Ya biz Çanakkale'den geldik kardeşim. Biz Çanakkale'den geldik. Biz Kurtuluş Savaşı'ndan geldik. Kurtuluş Savaşı'nda bütün dünya bizi işgal etmişti. İstanbul'u İngilizler, Ege'yi İtalyanlar, Güneydoğu'yu Fransızlar, Kars ve Kuzey'i Ruslar zaten paylaşmışlar. Biz onları yararak, yenerek, bitirerek geldik değil mi? Ya bağımsızlık dediğimiz bu o. Ya göndere bayrağımız dalgalanıyor. Minarede ezanlarımız çınlıyorsa, camilerimiz açık secdeye kapanıyorsak biz buradan geldik. Bu nimet bize kolay gelmedi ki. Bütün bunlar ülkemizi işgal eden bütün, bizim Antep'te bir laf vardı. Ellik yavru derler. Ellik yavru. Hiç sana acımaz. Çünkü Fransızlar 11 ay kalmışlar. Ellik yavru derler. Yani yabancı bir gavur. Senin her şeyine düşman. Şimdi kardeşim şeytan bizim her şeyimize düşman. Dostumuz kim? Allah. Dost istersen Allah yeter. Yaran istersen, sevgili istersen Kur'an yeter. İbret istersen ölüm yeter. Korkmamak lazım. Allah diyor ki onlardan korkmayın, benden korkun diyor. Niye korkuyoruz? Allah'ın cehennemi var. Allah'ın gazabı var. Yani Allah insanın başına musibet verir, bela verir, felaket verir. Verir, Allah'tan korkacağız. Ya korkmak demek, Allah'tan korkmak demek. Ya Rabbi deyip Allah'a sığınmak demek. Onun için hele bu dönemde, bu günlerde vehimleriniz de artar, korkularınız da artar, vesveseleriniz de artar, endişeleriniz de artar. İşte bir yakınımız vefat eder. Benim çok dostlarım, çok canım gibi sevdiğim kardeşlerim vefat ettiler. Ben onlar adına sevindim. Niye sevindim? Bir defa zaten öleceklerdi. Bu virüsle vefat ettiler. Manevi şehit oldular. Ta ondan vebadan ölenlere diyor Peygamberimiz manevi şehittir diyor. Manevi şehit oldular. Zaten bir defa öleceklerdi. Demek ki Cenab-ı Hak onların ölmelerini böyle takdir etmiş. Değil mi? Böyle takdir etmiş Cenab-ı Hak. Onun için ne yapacağız? Onun için vesveseyi tanıyacağız, vehimleri tanıyacağız, korkuları, endişeleri tanıyacağız. Hani diyor anksiyete diyorlar değil mi efendim? Veya işte obsesif kompulsif bozukluk diyorlar. Yani insanların endişesi vardır, korkuları vardır, zorlantıları vardır. Korkulmayacak şeyden korkuyor. İnsan bazen gölgesinden korkuyor ya. <laughs> Ya insan şimdi güneşi sırtına almış, arkasına almış, önüne gidiyor. Gölge, bu kimin gölgesi ya? Senin gölgen kardeşim. Korkmana gerek yok ki yani.
Ha, korku nedir? Korku insanın hayatı tehlikeden girmemesi için. Yani niye karşıdan karşıya geçmezsiniz, sağa sola bakarsınız da hemen niye araba çarpmasın diye, değil mi yani? Niye 160'a 170'e gitmezsiniz arabayla gidiyorsanız şayet? Niye? Korkarsınız diye bir kaza gelir, parçalanırsınız. Korku hayatı korumak içindir bakınız. Korku hayatı korumak için. Unutmayın bunu. Korku kendimizi korumak için. Hayatı korumak için. Hayatı azap haline getirmek için değil. Bunu unutmayın. Korku hayatı muhafaza etmek için. Bediüzzaman Hazretleri 1910'lu yıllarda İstanbul'dadır. Güzel bir örnek verir o. İşte Galata Köprüsü'ne gelirler, Eminönü'ne gelirler, Eyüp Sultan'a gidecekler. O zaman şimdiki gibi o zaman kayıklar çalışıyor. Yanında bir mebus var, bir milletvekili var, hemşehrisi Vanlı. Onunla beraber der ki şu kayığa binelim, işte Eyüp Sultan'a gidelim. Der ki ben korkuyorum. Neden korkuyorsun? Ya bu kayık batarsa der. Üstad der ki şu anda burada kaç tane kayık vardır? O zaman tabii çok fazla var. 1000 tane vardır. Yıl ne kadar? 365 gün. Bir yılda kaç kayık batar? Bir veya hiçtir. Sen yaşın nedir? Ben yaşlıyım der. Yani işte 70 yaşlarında falandır. 60-70 yaşlarındadır. Şimdi 1000 tane kayık var. Yılda bir defa batıyor veya batmıyor. 365 gün. 365 bin kayık gidiyor değil mi? Bir tane battı, birisi batıyor. Sen de yaşlısın diyor. O zaman şimdiden getir, salavat-ı şerife getir. Şimdiden diyor hemen diyor kelime-i tevhid getir. <laughs> Ölüme hazırlan diyor. Ya kardeşim hayat niçin verilmiştir diyor. Hayat yani korku niçin verilmiştir? Korku hayatı korumak için verilmiş. Sen şimdiden diyor ölmüşsün diyor. Ve üstad onu ikna ediyor, bindirip gidiyor. Beraber gidiyorlar. Tabi batmıyor, geçiyorlar. Şimdi burada ihtimal ne kadar? 365 binde bir ihtimal bu bizim kayık batarsa. O zaman hiç ne kayığa bineceksin, ne vapura bineceksin, ne arabaya, ne uçağa bineceksin. O zaman yaşama. Öyle değil mi yani? Hayatın zevkini, lezzetini isterseniz hayatınızı imanla hayatlandırınız der üstad. İmanınızı, yani hayatınızı imanla hayatlandırın. İkincisi tevekkül edeceksin. Yani bu canımızı yaratan kim? Koruyan kim? Ve Cenab-ı Hak, tevekkül edeceksin. Yine bir örnek verir 23. sözde. Tevekkülle ilgili.
İki tane adam, yükleri var, çantalar var, bavulları var. Gemiye binecekler, uzun bir seyahatler var. Gidiyorlar. İki arkadaş. Birisi gemiye biner binmez bütün bavulunu, yüklerini böyle indiriyor, üzerine oturuyor. Öbürü sırtında duruyor yükleri. Ellerine bavullar, sırtında yükleri duruyor. Ya niye yere koymuyorsun? Yani niye sırtında taşıyorsun diyor. Yani bu gemi sultanın gemisidir. Seni de taşır, yükünü de taşır. Ya kaybolursa, ya zayi olursa, ya birisi alır götürürse diye endişe ediyor. Şimdi sen bu şekilde göre insanlar görse diyor, sana diyor gülerler. Millete maskara olacaksın, gülünç hale geleceksin diyor. Bir de kaptan seni görecek olsa bizim bu gemimizle alay ediyor, hapsedilsin diyecek diyor. Yani bizi güvenmiyor, gemiye de güvenmiyor. Sen diyor hapsedilsin, sana diyor emir yağdıracak. Anlatıyor, anlatıyor. En son ikna oluyor ve gemisini yükünü sırtından indiriyor, yere koyuyor, üzerine oturuyor. İşte bu dünya gemisinde biz yaşıyoruz diyor. Bu gemi Allah'ın gemisi. Uzay boşluğunda. Değil mi? Uzay boşluğunda gidiyor. 25 bin kilometre hızla gidiyor saatte. 25 bin kilometre hızla gidiyor. Şimdi bu kadar hızlı giden bir geminin sahibi var değil mi? Rabbimiz. Ona güveneceğiz. Tevekkül etmezsen hayat senin için bir azaptır, bir sıkıntıdır, bir işkencedir. Ve şeytana karşı ne yapacaksın? Tevekkül çok önemli. Bakın tevekkülü فَلْيَتَوَكَّلْ مُتَوَكِّلُونَ diyor Kur'an-ı Kerim. Tevekkül edenler tevekkül etsinler. Ya eyyühellezine amenu aminu. Ey iman edenler iman edin diyor. Demek ki bizim imanımızda da tevekkülümüzde de defolar var. Kaçaklar var. Su kaçağı gibi, elektrik kaçağı gibi, doğalgaz kaçağı gibi kaçaklar var. Bu kaçakların farkına varmak için gerçek anlamda Ya Rabbi ben sana iman ettim. Sana tevekkül ettim. Sana teslim oldum. Benim başıma ne gelirse senden gelir. Senden bana hiçbir zaman zarar gelmez. Ha gelse bile sınavdır, imtihandır. Ve şeytana karşı da Kur'an'la meşgul olun. Kur'an çok okuyun. İmanınızı kuvvetlendirin, tevekkülünüzü kuvvetlendirin. Çok Kur'an okuyun. Ve çok salavat getirin Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme. Çünkü Allah'ın en çok sevdiği odur. İstiğfar okuyun. Estağfirullahal azim. Tevbe edin ve etûbü ileyh. İstiğfar edin. İstiaze edin. Kur'an-ı Kerim öyle söylüyor. Ve emme yenzanneke mineşşeytan nezgun festaiz billah. Şeytandan sana bir dürtü geldiği zaman hemen Allah'a sığın. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Rabbi e'udhu bike min hemezati şeyatin ve e'udhu bike rabbi en yahdurun. Bu ayeti de ezberleyin. Mü'minun suresi 97-98. Adres veriyorum. Mü'minun suresi 97-98.
Bilmiyor musun kardeşim? Kul auzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvesil hannas. Aldatan, vesvese veren şeytanın şerrinden ellezi yuvesvesu fî sudurin nas. İnsanların kalbine, göğsüne vesvese verir. Minel cinneti ve nas. İnsanların ve cinlerden. Ölümden korkma. Korkma ölümden. Çünkü ebedi varsın diyor şair, değil mi? Ölüm güzel olmasaydı ölür müydü peygamber diyor. Değil mi? Necip Fazıl. Ölüm bizim için bir bayramdır. Ben diyorum çocuklara, çocuklar diyorum, cennete gitmek isteyen kim var diyorum. Herkes elini kaldırıyor. Gülüyoruz hep beraber. Hepiniz öleceksiniz diyor. Bu sefer suratları böyle asılıyor. Ya ölmeden cennet yok ki. Ölünce cennet var. Bir kapı var, büyük bir kapı. O kapı açılacak ve oradan cennete gideceğiz. Yani bu hayat kapısı kapanacak. Hayat kapısı bir defa kapanacak. Herkes bir defa ölecek. Mümin için ölüm ve naziat-ı nez'an değildir. Ve naştat-ı neştandır. Yani böyle melekler senin ruhunu böyle çekip almazlar. Ve naştat-ı neştandır. Farkında değilsin. Bir de bakarsın ki ahirettesin ya. Ölüm böyle bir şey ya. Korkmayın kardeşim. Allah müminlerin ruhunu böyle çekerek almaz. Bir de bakmışsın ki gözün kapanmış. Ha rüyada vardı. Bir de bakmışsın uyanmışsın. Güzel bir rüya görürsün. Bir de bakmışsın uyanmışsın. Ya neredeyim ben? Ha kabire gelmişim. Etrafında bir sürü varlıklar var. Kim bunlar? Melekler. Kim Münker Nekir melekleri. Niye geldi bunlar? Beni yalnız bırakmamak için. Kabrim ve kalbim genişledi diyor. Vahşet, dehşet gitti diyor. İki Münker Nekir melekler geldi. Benimle sohbete başladılar diyor. Üstadın Münker Nekir anlatımı. 11. Şuayı okuyun. 11. Şua. Meyve Risalesi. 11. Mesnevi okuyun. Azrail'i nasıl sevdirir? Melekleri nasıl sevdirir? Münker Nekir nasıl sevdirir? Risale-i Nur'la ilgili barışıklığınızı, kardeşliğinizi kuvvetlendirin ki iman sizin için bir yük olmasın. İman sizin için cennete geçiş için bir vesile olsun, bir uçak olsun, en hızlı giden bir araba olsun. Vehimleriniz sizin için bir fırsata dönüşsün. Endişeleriniz sizin için bir fırsata dönüşsün. Şu hastalıklar, virüsler bizim için bir fırsattır. Kendinizi eğitin, yetiştirin, namazınızı, ibadetinizi aksatmayın, Kur'an'ınızı aksatmayın. Okuyamıyor musunuz? Dinleyin kardeşim. Dinleyin. Değil mi? Şimdi hep var. Okuyamadığınız dualar var, Kur'anlar var, ilahiler var. Var da var. Kendinizi yetiştirin. Kendinizi koruma altına alın. Şeytana karşı koruma altına alırsan Allah sizi koruyacak ya. Ya Rabbi beni şeytanın şerrinden koru. Korurum demiş Allah. Değil mi? Korurum diyor Allah ya. Allah korurum diyor. Allah sözünden döner mi?
Uzun sözün kısası, vesveselerinize karşı da yapılacak bir ilaç. Vesvese, Sebepleri ve Kurtuluş Yolları kitabımızı. Bu kitabı sanıyorum yüz binler insan okudu. Okuyanlar da bu vesveseden kurtuldular. Çünkü bu ilimdir. Bilirsen gider vesvese, bilmezsen kalır. Vesvese, Sebep ve Kurtuluş Yolları kitabımızı okuduğunuz zaman hiçbir endişeniz, hiçbir korkunuz, hiçbir panik atağınız, hiçbir depresyonunuz kalmaz. Çünkü burada Kur'an'dan, sünnetten çözümler var. Banakitaba.com'dan isterseniz gelir. Bir de size bir telefon vereyim. Banakitaba.com'dan 0537 954 56 43 0537 954 56 43. Arayın. Adresinize kadar gönderirler arkadaşlar Nesir Yayınlarında. İlacı da var. Tedavi olacaksın kardeşim. Maddi tedavi için ilaç kullanıyoruz, aşı oluyoruz. Manevi tedavi için de işte bunları bilmemiz gerekiyor. Rabbim bizi her türlü endişeden, vesveseden, evhamlardan korusun, kurtarsın diyorum. Allah hepimizden razı olsun.